Ne yapıyorsun Onur?
<laughs>
O ne ya?
Baklava yapıyorum.
Oo, Bim yufkası, baklava yufkasıymış.
<laughs> Bayram için baklava.
Oo. Şok şok şok.
Ne bayram bu bayram Alper?
Garip kuraba.
Garip kuraba bayram. Umarız tüm canlılar için bayram olur. Şimdi başlayalım.
Çekiyor Onur.
Kayıt başladı.
Evet, rüzgar da iş başladı. Buranın da rüzgar hiç bitmiyormuş Onur ya. Aha.
Gelibolu, Gelibol.
Yeri bolu.
Evet. Ne yapıyoruz şimdi Alper?
Baklava yapıyoruz. Anam şapkam nerede?
Baklava mı? Arkadaşları.
Anam kurumuş mu Onur? Çabuk hızlı hızlı.
Tabii hazır baklava yufkalarını tepsimize yerleştiriyoruz. Sadece böyle sıra sıra.
Bilmem kaç katlı baklava olacak arkadaşlar.
Bizim tepsi çok küçücük olduğu için biz böyle katlaya katlaya yerleştiriyoruz.
Anam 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 anam.
Yağ yok. Hiçbir şey yok. Sadece baklava yufkaları var. Bu ne basit baklava tarifi Alper.
Bak.
<laughs>
<laughs> Çok tatlı ama çok lezzetli ya.
Bu bayram baklava yiyeceğiz ha?
Evet garip.
Aynı ev baklavası tadında, inanamayacaksınız. Müthiş. Peki bu kadar yeter mi?
Yeter.
Yarısını yerleştirdik.
Ortasına bir tane daha bir şey.
Şöyle sadece ne yaptık? Baklava yufkalarını sıra sıra koyduk. Şimdi cevizlere geldi mi sıra?
Evet. Evet.
Oo.
Oo.
Dövmüş olduğumuz cevizleri.
Dökün arkadaşlar.
Of of, nasıl dövmüşsün? Hiç dövmemişsin.
Vallahi dövmemişim Onur ya. Oo, çok olmadı mı bu Onur?
Yok, çok bol iyidir.
Bol iyidir. Yok lan.
Orta kata cevizleri koyduk. Bunlar kocaman kocaman. <laughs> Hemen gösteriyorum. Oo. Cevizleri serptik.
Olmaz ya.
Sonra katlayıp koymaya devam ediyoruz.
Of of of. Ağzımın suyu akıyor. Benim en sevdiğim tatlılardandır. Bayramda el öpülür. <laughs> Bu tatlı için el öpülür.
Katladıktan sonra görüşürüz arkadaşları.
Az sonra.
<laughs> Arkadaşları
Cevizi koyduktan sonra üstüne de yufkaları koyduk.
10 kat daha attık yufka.
Evet.
Ve sonra kestik. Biraz zor oluyor. Kesmesi en zor olan kısmı.
Gözüküyor mu?
Şerbet içine girmesi için mecbur kesiyoruz.
Evet.
Şimdi daha önceden ısıtmamış olduğumuz 200 derecelik fırınımıza şeyimizi atıyoruz.
Ortaya mı koyacağız?
Ortaya mı koyayım?
Ortaya koyalım. Yani 180 derecede kızarıncaya kadar pişecek.
Kızarıncaya kadar bekleyecek. Zaten yufka ince olduğu için göreceksiniz zaten.
Hadi.
O zaten.
Görüşmek üzere. <laughs> Of of of.
Oo, sıcak ama onu.
Ha, tamam. Böyle bakalım. Oo. <laughs> Oo. Pişmiş. Altı üstü her yanı kızardı.
Pişirdik. Şerbetimizi dökeceğiz.
Ve bu da baklavanın şerbeti. Birebir. Yani 4 bardak şekere 4 bardak su koydum.
Bayram baklavamızı yaptık. Vegan baklavaymış bu.
Şerbeti döküyorsun.
Şerbeti döküyorum.
Of of of.
Şerbeti de 4'e 5.
Evet. Biraz suyunu arttırdık.
Ben öyle diyeceğini biliyordum. <laughs> Aha, döktü Alper. Oo. Ay, vegan yağsız baklava.
Üstüne cevizimizi serptik.
Tamam.
Süper. Nasıl olmuş anne, beğendin mi baklavayı?
Tam okey.
Oo, bu ikinci tabak galiba.
Tabii ki.
<laughs>